Yeri gelmişken söyleyeyim, ilk de size söylemiş olayım, sizin kanalınızda ifade etmiş olayım. TUSAŞ'la ilgili siz hani hayırlı olsun ziyaretine geldiğinizde gerçekten biz orada planlarımızı ifade etmiştik. Çok güzel bir gelişme oldu. E, TUSAŞ'la şu anda protokol aşamasına geldik. İnşallah Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak e, Airbus TUSAŞ Havacılık Meslek Yüksekokulu'nu kuruyoruz. Protokolünü imza aşamasındayız. Şu anda protokolünü hazırlıyoruz. En kısa sürede de temelini atarak Meslek Yüksekokulumuzun binasını İstiklal Üniversitemizin Karacasu kampüsünde inşa edeceğiz. Bu çok güzel bir gelişmeydi.
Hocam çok heyecanlandırıcı. Evet.
Çünkü çünkü e, özellikle bu gelişmenin önemini şöyle ifade edebiliriz. Kahramanmaraş biliyorsunuz bir sanayi kenti. İşte tekstiliyle, çelik mutfak eşyası sektörüyle, kuyumculuğuyla, altın işlemeciliğiyle, gıda sektörüyle. Ama Kahramanmaraş'ı bütün iş insanlarımız, ticaret ve sanayi odamız, borsamız katma değeri yüksek, nitelikli ürünlerin üretileceği bir sanayi kentine getirmeyle ilgili de bir heyecan var, bir vizyon var. Bu vizyon doğrultusunda biz de İstiklal Üniversitesi olarak hani yeni kurulmuş bir üniversiteyiz. Acaba bu vizyona bizim katkımız ne olabilir diye düşündüğümüzde önümüze savunma sanayi çıkmıştı. Ve ilk atandığımız günden itibaren de biz acaba savunma sanayine üniversite olarak nasıl destek verebilirizin derdindeydik. Tam onun üzerine biz TUSAŞ'la o aralarda görüşmeler yapıldı. YÖK Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Onların da bize yönlendirmesi ve bizi İstiklal Üniversitesi'ne adres göstermesiyle birlikte biz şu anda e, okulumuzun ismini tekrar ilk defa sizin kanalınızda şu anda ifade ediyoruz. Airbus TUSAŞ Havacılık Meslek Yüksek Okulumuzu inşallah Karacasu kampüsümüzde kuracağız e, ve bu şehre e, kazandırmış olacağız.